İşte imkanlar.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben senin yanında da konuşamıyorum ha. Niye biliyor musun?
Neden Celal abi?
Şimdi ben biraz, benim konuşmam biraz doğal konuşuyorum. Biraz biraz kibar konuşmaya çalışıyorum.
Yok hayır, sen sen böyle o kadar doğal.
Hanımefendilerin yanında kibar, kibar, kibar konuşmak istiyorum. Direkt ki mutlaka bir yerde açık veririm. <laughs> Yapma diyor.
<laughs>
<laughs> Onun için kibar konuşamıyorum, kusura bakma ha.
Yok estağfurullah, ne demek.
Vallahi onun için.
Biz seni böyle sevdik, böyle benimsedik.
Ama sen çok güzel konuşuyorsun çünkü diksiyonu çok güzel ya.
Sağ olasın Celal abicim.
Çok da ciddisin, biraz gül ya.
<laughs> Şimdi uzun havalar, türküler.
Yani sen çok ciddi konuşsan ben de gülmek, gülmek, şey, şimdi espri şey yapacağım direkt bu kız.
Aslında izleyicilerimiz de bana bazen Neslihan Hanım böyle ekranda duruşunuz çok ciddi, artık öyle kabullendiler. Biraz böyle gül ama ağır türküler, uzun havalar dinleye dinleye böyle.
Hay bakırım espri, espri yapıyorum yine de gülmüşsün.
Biraz içimden gülüyorum, biraz dışımdan. İzleyicilerimize tabii <laughs> böyle derin bir kahkahamı. <laughs> Evet, şaka bir yana tabii şöyle bir dönelim bakalım. Celal abicim sen espri yap, bütün izleyicilerimiz bizim yerimize de gülsünler. Selam, Ağrı Merkez'den yazıyorum. Celal Bey'den Narin türküsünü istiyorum demiş izleyicimiz. Sayın Neslihan Hanım, ben Mehmet Tekirdağ Altınova'dan yazıyorum. Celal Yarıcı'dan Oy Nazo Nazo türküsünü istiyorum. Selamlar demiş.
Eyvallah, selam olsun Tekirdağ'daki hemşerilerimize de. Okumaya çalışacağız tabii ki aklımda.
Selamlarımızı gönder. Selam, ben Muzaffer. Batmanlıyım. Şırnak Kömür Ocağı'nda çalışıyorum.
Of.
Celal abiden Yaram İçerde eserini istiyorum.
Of.
Bütün rock operatör arkadaşlarıma gelsin. Allah işinize gücünüzü rast getirsin, kolaylıklar versin, kaza bela vermesin inşallah.
Amin.
İş yerlerinden bizi izleyen izleyicilerimize de selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Celal kardeş, seni çok seviyorum. Malatya'dan kucak dolusu selamlarla Abuzer Akın için aman doktoru okur musunuz demiş.
Aa.
Malatya'ya selamlarımızı gönderelim. Elazığ'a selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim izleyicilerimize. Ben Bayburt Gökçedere köyünden Murat Başarır. Sıradaki eser tüm Bayburt'a ve Gökçedere köyüne gelsin. Evet. Kanal, bu kanalı sürekli izliyorum ve kanalı izleyin diye mesaj atmış izleyicimiz. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olsunlar. Acıya saygı duymak önemlidir Neslihan Hanım. Siz de yaptığınız programlarda hem ciddiyetiyle hem de verdiğiniz enerjiyle çok güzel. Bizler sizleri her zaman izlemeye devam edeceğiz. Celal abimi de çok seviyoruz. Ellerinden öpüyorum. Babamla birlikte ekrana kilitlenmiş şekilde sizleri takip ediyoruz. İyi programlar dileriz demişler izleyicilerimiz. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Evet Celal abicim, ne gönderelim, ne armağan edelim?
Artık bir yaram içeriden okuyak yeter ya.
Değil mi?
Ama bir serbest bir şey okuyayım ondan sonra.
Olur.
E, tabii. Yaram içeriden vakti geldi artık. Bir serbest bir şey yap. Ondan sonra ben giderim arkadan. Aman böyle beni bir şey bilmez belleme. Kardeş belleme.
lele belleme belleme ay, ay. Oğul ciğerlerim, ah ciğerlerim alev alev olmuş. Yelleme lele yelleme yelleme yelleme. Aman hele verin bu ipi de geçireyim şu kesilesi kelleme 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 ay. Aman anasızlar babasızlar gurbet elde çabuk ağlar. Elleme lele, aman aman elleme elleme. Yaram içeride, yaram içeride, yaram içeride, yaram içeride. Verem mi kanser mi, derdim içeride, yanar içeriden. Baharı görmedim dünya gözüyle, içimde yaralar tam bir düzüne. Dostlarım yanımda lele yaşlı gözüyle, musallada kanar yaram içeride, yanar içeriden. Yaram içeride, yaram içeride, yaram içeride, yaram içeride. Verem mi kanser mi, derdim içeride, yanar içeriden.
Eriyor bedenim lele, ayaklar tutmaz. Doktor tabip gelmiş, çaresi olmaz. Toplanmış komşular eyvah, halime yanar. Görünmez derdim var, yanar içeriden, kanar içeriden. Yaram içeride, yaram içeriden, yaram içeriden, yaram içeriden. Verem mi kanser mi, derdim içeride, yanar içeriden, yaram içeriden.